Evet, bir bacımız yazıyor. Selamun aleyküm efendim. Aleyküm selam. Şu an dünyada kabul gören bazı Nakşi şeyhleri var. Eşleri, kızları, kardeşlerinin tesettürleri bozuk. Yarım yamalak ve saçları görünecek, kolları görünecek derecede.
Devamı var efendim.
Basit biz gibi insanlar dahi tesettüre önem verirken nasıl olabilir böyle bir şey ya da olabilir mi? Vekillere sorduğumuzda onların başka bildiği vardır diyorlar. Onların görevi ayrıdır diyorlar. Bu durumu nasıl açıklarsınız? Şeriatla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dahi kendisini bağlı hissetmiştir. Yani şeriatın ölçülerine, gramı gramına insan nev'inin içerisinde Müslümanlar ise en yüksek seviyede şeriata uyan, bizzat getirdiği şeriata kendisi uyan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Şeriata uymakta hiç kimsenin ayrıcalığı yoktur. Kim olursa olsun. Kim olursa olsun. Büyük bir şeyhin kızı şöyleymiş. O doğrudur, vardır. Hemen hemen çoğu zaman da oluyor. Ama o şeyhin durumuna nakise değildir o. Şimdi bu zamanda kim kızına laf anlatabiliyor? Bana söyleyin bakayım, el kaldırın. Ben evde de istediğimi yaptırabiliyorum diyen erkek varsa el kaldırsın. Elazığ'da çok meşhur bir hadise var. Hacı Hanım'ı anlatmış. Yapan kadın kendisi Hacı Hanım'ı anlatmış. Daha kızken babasının evindeyken babasına diyor ki bana şunu alacaksın. Ya yokluktan veyahut da münasip görmediğinden her nedense babası diyor ki kızım ben onu sana almam. Birkaç defa ondan sonra şeye diyor ki anasına bak diyor babama söyle akıllı olsun. Çırılçıplak soyunur şu pencereye oturur. Aklını başına alsın, ne diyorsam onu alsın. Babası hemen borç harç gidip alıp getirip kendisine teslim ediyor. Kadın kendisi anlatmış, Hacı Hanım'a anlatmış, Allah rahmet eylesin. Kimsenin kimseye gücü yetmiyor. Yani adam mürşittir, şudur budur ama hanımı da öyle olur, kızı da öyle olur.
Yani bunu nakise olarak görmemeli. Zamanın şartlarına bağlamak lazım bunu. Kimse ne kızına hakimdir, ne oğluna hakimdir. Allah nasip etmişse yapıyorsa yapıyor, yapmıyorsa yapmıyor. Ummiyetle de zalimin oğlu alim, alimin oğlu zalim oluyor. Ekseriyetle de öyle. Ne yapabilirsin? Ha? Hiçbir şey yapamazsın. Misalleri çok, söylemek istemiyorum. Misalleri çok bunun. Alimin oğlu zalim, zalimin oğlu alim. Ne yapabilirsin ha? Öldüremezsin ki. Bir şey yapamazsın. Onun için biz şeriatı kendi nefsimiz itibariyle yaşamaya bakalım. Şu böyle yapıyor, bu böyle yapıyor girip de ne günahkar olalım, ne gıybete girelim, ne de abes karşılayalım bunu. Başan gelir. Kınama onu. Onu kınama. O başan gelir. Hiç çaresi yok. Adam ne yapsın? Şimdi Hacı Hanım bizim gençken dedesiyle beraber bekarken yani Hulusi Bey'in ziyaretine gidiyor. Hacı Hanım uyanık, uyanığın da uyanığı. Hemen Hulusi Bey'in evinin içini, hanımını, kızını falan şey yapıyor. Tabii onlar Hacı Hanım kadar tesettürlü bilmem neli değil. Bu inanç. Onlar, öbürleri normal hanım, ev hanımı. Diyor, geçtik Hulusi Bey'in huzuruna diyor. Dedesi, dedemle beraber. Ben dedemin arkasına oturmuşum diyor. Hulusi Bey sohbet ediyor. Dedi ki ya dedesi, kimsenin torunun gibi bir torun, bir kız, bir hanım sahibi olmasını istemez. Ama olmuyor işte. Ya dedesi, kimsenin torunun gibi bir kıza sahip olmak istemez. Bir hanıma sahip olmak istemez. Ama olmuyor işte. Ne yapsın? Ne yapsın? İstemiyorum, istiyor. Hasretini de çekiyor ama olmuyor. Hulasa bu bacımıza cevap da budur. Bu zamanda kimse kimseye hakim değil. Allah kendisine insaf, merhamet vermişse yapıyor, vermemişse yapmıyor. Kimse kimseye bir şey yaptıramıyor.